Haydi güzelim, şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene... Üf, Serpil nerede kaldı bu herifler?
Şimdi gelirler hayatım, sıkıldın mı?
Sıkıldım kız, böyle oturuyorum. Ben de bir şeyler yapayım.
Aa, vallahi darılırım. Otur keyfine bak. Daha ne yapacaksın hayatım? Sen yaptın yapacağını. Yani şu Sedat'ı tekrar işe soktun ya, Allah razı olsun.
Kız soktuk ama bana bak, söyle o kocana yine tak tak bir altlar karıştırıp delirtmesin adam, tamam mı?
Aa, olur mu öyle şey bir daha? Hayatım tövbe etti. Senin önünde bile nasıl ayaklarına kapandı gördüm.
Karışmam artık, tamam mı? Sonra katili bela etmesin benim başıma.
Heh, telefon.
Bırak, ben bakarım.
Anne Özgürse yok deme.
Sevgilin mi arıyor kız?
Alo?
Oo.
Sen misin? İyi akşamlar. Yok, daha gelmedi. Babasıyla birlikteler.
Buradayım Özgür.
Olur, gelince söylerim. İyi akşamlar, güle güle. Kız ne bağırıyorsun öyle avaz avaz? Vallahi paralarım ha!
Hadi parala bakalım.
Kız sen ne dedin ha, ne dedin ha? Allah'ın cezası, ne dedin?
Ay! Ay kız dur! Yemeyin birbirinizi aa! Seviyormuş çocuğu, ne yapsın?
Dolandırıcı bunlar hayatım, bütün aile dolandırıcı.
Kız bırak, daha ne istiyorsun? Şimdi para onlarda. Aa!
Tak. Şeref verdin fakirhanemize.
Oh çok şükür, sizi böyle tekrar bir arada gördüm ya, düşmanlar çatlasın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yenge. Pastırmalı börek var. Vatandaş anında aldı kokusunu.
Ağzına layık canım abim, buyur.
Kız Yavuz, sen de bıkmadın şu pastırmadan ha. Çemeniyle yiyorsun her akşam şapur şupur, leş gibi kokuyorsun sonra sabaha kadar.
Ablacığım aile ortamındayız. Kelimeleri tartarak konuş. Tamam mı? Hasretme vatandaşı.
Ne?
Ne demek canım abicim? Yabancı mıyız, rica ederim. Benim ailem senin ailen, tak.
Tamam birader sağ ol. Yengeciğim buyur. Fıstıklı baklava getirdim size. Vatandaşı ağız tadı.
Aa, ne zahmet ettiniz Yavuz Bey. Alsana kızım şunu, ne bakıyorsun öyle salak salak?
Hoş geldiniz Yavuz amca.
Hoş bulduk kızım. Hayrola yüzün niye asık bu gece?
Aşık kızı, aşık o oğlana sorma, aklı başında değil.
Ben onun aklını başına bir getiririm ki.
Telefon etti yine o it. Tak paralarım şerefsizim.
Bırak şu taktukları birader. Sonra konuşuruz. Sırası değil.
Hayır, namusuma dokunuyor canım abicim. Onların yüzünden başımıza gelmeyen felaket kalmadı vallahi ya.
Kapat şu konuyu artık Sedat'cığım, sıkma canını Yavuz Bey'in. Aa. Prens, gel bakayım sen Serpil teyzenin kucağına. Ah ne özlemişim, ne özlemişim canım canım.
Kucakta olmaz Serpil. Bir sandalye koy şu masaya ya.
Aa, nasıl düşünemedim. Aslıcığım bir sandalye getir şuraya.
Aa, kız daha neler artık? Sofrada da karşımızda mı oturacak kot kot kot?
Hor görme yavru ablacığım. Oturacak.
Şeref verir canım abiciğim, buyur.
Sen kardeşine şu kıyağı yaptın ya. Bak kardeşin de sana ne paralar kazandıracak. Tak! İnternetten girmişim cız.
Bırak bu cızları mızları birader. Vatandaşa insanlık lazım. Otur.
Ah ne güzel söylediniz. İnsanlık, tabii insanlık.
Ay vallahi oturmam burada be. Kot kot kot. Kafayı mı yediniz kız siz? Katile yağ çekeceğiz diye daha neler artık. Kız kes sesini. Başımız şişti manyak. Yeter got got got.
Ablacığım, hor görme öyle yavruyu, hatırını kırarım. Üf, nerede kaldı birader, vatandaş kaçıracak ihalesini.
Kız Yavuz, kapattın beni buraya, içim sıkılıyor. Biraz para ver de bir şeyler yapayım.
Ne yapacaksın ablacığım bilelim. Orada burada gezinmek yok.
Aerobike giderim belki.
Ne bik?
Aerobik.
Hayrola ablacığım?
Şu Muvaffak Hoca'nın gelini var ya hani.
Durup durup başıma iş çıkarma ablacığım. Otur oturduğun yerde. Karıştırma şimdi hocamızın gelinini, damadını.
Kız rahat dur got got got. Bir şey konuşuyoruz şurada.
Yavrum sakin ol, yok bir şey, konuşuyoruz eserimizle. Üf, nerede kaldı birader?
Kız bir araba almadı. Şimdi gezerdim ne güzel.
Alacağız ablacığım, patlama. Her şeyin bir sırası var.
Söz mü kız?
Söz ablacığım. Vatandaşın ağzından söz bir kere çıkar.
Kız Yavuz, otomatik vites alacaksın ama.
Otomatik dedik ablacığım, tamam kafa ütüleme.
Şapka.
Sağ ol.
Sabri Beylere de uğrarım belki.
Ne varmış Sabri Beyler'de?
Çalışırız biraz usul ahenk. Para ver, neşemizi buluyoruz.
Başlarım sizin neşenizden. Sabri Bey'e para yok ablacığım. 5 kuruş vermem. Vatandaşın tepesine attırma şimdi. Bırak şanslı herifi.
Kız tamam ha, gitmeyiz. Gelmesene üstüme katil gibi aa.
O kadar. Onun vereceği dersi ben de veririm. Hasta. Gıcık oluyorum zaten.
Canım abicim geldim. Tak.
Gözün aydın, geldi senin tak tak.
Özür dilerim canım abicim, beklettim. Prens gel bakayım sen amcanın kucağına. Nasılsın bakalım görüşmeyeli yavru?
Neredesin birader? Geç kalıyoruz ihaleye.
Yetişiriz canım abicim, sayende şimdi hemen tak. Emrindeyim. Aslı bunalımda da bugünlerde biraz konuştuk.
Bunalımda mı? Ne oldu yine birader? Bir durum mu var?
Var canım abicim. Aşık o şerefsize.
Gidelim birader. Çağır şu asansörü.
Buyur canım abicim, anında cız.
Bana bak. Buradan istersen kalçadan. Cız.
Yok canım abicim, daha beter düşman etmeyelim kendimize. İntihara falan kalkışır kız, bakarsın tak.
Ne oldu birader? Gelmiyorum, bas şuna.
Gelmiyor canım abicim, basıyorum ama.
Kız Yavuz, küstük mü? Aldın horozunu got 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 yallah. Bir bay bay yok mu bize?
Bay bay ablacığım. Gir içeri. Fazla dolaşma ortalıkta.
Giriyoruz kız, bağırma. 2 dakika kapının önüne de mi çıkamayacağız artık?
İyi günler hanımefendi. Bye bye.
Ne oldu gelmiyorum birader, bas şuna.
Basıyorum canım abicim. Sürekli meşgul vallahi. Kim bu münasebetsiz? Alo hop.
Şerefsizim yakarım. Hop! Gönderin şu asansörü. Vatandaş ihaleye yetişecek. Hop! Alo! Hı? Ne oluyor ablacığım? Bu ne böyle avaz avaz? Vatandaşın kafası şişti.
Dinliyoruz kız. Kesmesene şunun sesini ha. Başlarım seni vatandaşından da ha.
Ablacığım, huzurlu bir aile ortamındayız. Ölçülü olalım.
Ay ay ay. Her tarafım tutuldu. Nereden gittim şu aerobiye? Kız Yavuz, şu sırtıma masaj yap biraz, sevaptır ha.
Gitmeseydin ablacığım. Silah zoruyla mı gittin? Neyse, şöyle dur.
Ay. Ay! Ay yavaş kız. O nasıl olmak öyle katil gibi?
Rahat dur ablacığım, rahat dur. Masaj böyle olur.
Ay! Ayol dur kız dur. Kıracak mısın kemiklerimi? Elleri kırsın inşallah. Ay!
Beddua yok ablacığım.
Ay!
Şurada sevabına iş yapıyoruz. Beddua yok.
Ay! Ay! Ay ölüyorum. Kız sen de ötmesene şöyle got got got. Ay! Ay!
Vatandaşa yayın yapmayalım ablacığım.
Ay! Ay!
Duyan da bir şey oluyor sanacak.
Ay! Ay oluyor kız, daha ne olsun, elleri kırılasıca. Ay!
Prens, yok bir şey yavru.
Ah!
Sakin ol, sakin ol.
Ay! Ay!
Hı, tamam ablacığım. Yaptın yapacağını. Vatandaş cinayet sandığıyla kapıya dayandı. Hı.
Ay!
Oh!
Sen misin koçum? Toparla kendini.
Buyurun, iyi günler.
Sağ ol. Ha bana bak. Nasıl gidiyor koçum, vatandaş kazanıyor mu limonatadan parasını?
Az buçuk bırakıyor bir şeyler, bereket versin de efendim. Şu Sabri Bey.
Taş mı koyuyor?
Koyuyor efendim. Sanki casusluk yapıyoruz. Görmesin diye göbeğimiz çatlıyor limonatayı kaçırana kadar valla.
Devam et koçum. Sat limonatanı serbest. Saklama, hiçbir şey yapamaz. Vatandaşa çarçurt yok. Bana söylesin, oyarım.
Allah razı olsun Yavuz Bey. Babamızsın. Zaten şu apartmanda sen de olmasan.
Gidiyor musun birader?
Gidiyorum canım abicim. İyi sabahlar. Var mı bana bir diyeceğin? Tak buyur emrindeyim.
Tamam birader. Ne yaptın kabak işini?
Aynen canım abicim. 15 ton 2 saate kadar emrinde.
15 ton. Helal olsun. Hem de o fiyattan.
O fiyat tabii canım abicim. İnternetten tek tek.
Hey maşallah. Ne yapar Sedat Bey? Tak tak bitti.
Ay ay. Merhaba.
Merhaba hanımefendi, saygılar.
Ay.
İyi günler, buyurun.
İş konuşuyoruz ablacığım. Hariçten gazel okumayalım. Gir içeri. Hani senin belin tutuktu?
Aa.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Kız itmesene şöyle katil gibi. Giriyoruz. Aa. Cafer kız.
Buyurun.
Dedikodu gazetelerinden al bana biraz. Canım sıkılıyor.
Baş üstüne.
Yürü. Prens acıdı mı yavru? Geçti geçti bitti. Bundan sonra son.
Hayvan hastanesine döndü kız burası da. Bıktım. Got got got.
Bıkmak yok ablacığım. Hatırını kırarım. Yavruya gereken her türlü tıbbi destek yapılacak.
Uğraşamam. Fafakanlar bastı zaten evde oturmaktan. Got got got.
Hasta etme vatandaşı. Yavru sana emanet. Şurubu damlası tam vaktinde içirilecek.
Kız öyle katil gibi gelmesene üstüme. Şunu bir dikişte içerim intihar ederim ha. İyi be artık. Horozu dayak yemiş bize bağırıyor.
Ne dedin ablacığım? Benim horozum ne yemiş?
Dağıtmışlar ağzını burnunu işte, yalan mı? Ne var bunu ondan bundan saklayacak?
O yavru delikanlının kitabını yazmış ablacığım. Sapına kadar delikanlı. Kim söylemiş onu? Hangi şerefsiz?
Yavaş ulan. Bu kapıcı da yangın varmış gibi çalıyor kapıyı.
Bakmadan açma ablacığım. Ört kapıyı. Manzara olmayalım vatandaşa.
Tamam anladık.
<clears throat> Buyurun, iyi günler.
Kız nereye bakıyorsun sen öyle? İçeride bir halt mı var?
Prens soracaktım. Buyurun. Üşütmüş diye duyduk. Canım, nasıl oldu acaba?
İyi iyi, yok bir şeyi.
Oh çok şükür. Herkes soruyor da.
Allah Allah, bu ne merak?
Ne soruyorlar koçum?
Anam katil. Prensi Yavuz Bey.
Kim soruyor?
Sabri Bey.
Kaşınmasın. Şerefsizim parçalarım. Zaten gıcığım var.
He. Benim ağzım yok diyor. Ne olmuş küçük beye?
Ne olmuşsa olmuş lan, ona ne?
Ablacığım konuşuyoruz. Hariçten gazel okumayalım. Söyle ona koçum fazla kurcalamasın. Şerefsizim doğrarım.
Baş üstüne. Bir de şey diyor.
Ne diyor koçum?
Hadi şimdi canı sıkılacak, hadi boş ver.
Söyle koçum.
Yavuz Bey'e güvenip de diyor, limonatacılık yapma, tutarım zaptı, koyarım kapının önüne diyor.
Öyle mi? Hadi tutsun bakalım.
He, ne yapar Yavuz Bey adamı?
Doğrarım.
Kız kapıcı, hadi sen de git işine. Zaten patlayacak yer arıyor. Delirtmesene adamı.
Buyurun, iyi günler.
Geldim canım abicim.
Hadi.
Sana çok güzel haberlerim var.
Tak tak geldi.
Ne yaptınız bana?
Bitirdik canım abicim. 3 dakikada cız internetten. Kaçar mı kardeşinin elinden? Yarın tak emrinde.
Tebrik ederim birader.
Hanımefendi hürmetler. Nasılsınız?
Ay nasıl olalım kız? Sabah sabah ettik kot kot kot.
Ha, Abuzer de geçmiş olsun dedi canım abicim. Duymuş, çok üzülmüş. Nasıl oldu yavrumuz?
İyi birader. Ellerinden öper fazla dalgalandırma. <laughs>
Anlıyorum canım abicim. Ben de onu öpüyorum.
Ay elimde ekmekle heykel oldum burada. Girin.
Gel birader biraz laflayalım.
Geldim canım abicim.
İyi sabahlar Cafer abi.
İyi sabahlar.
Gelmiyor musun markete?
Geliyorum, bekle.
Geç kalıyoruz abi.
Bir günde geç kal aslanım. Ne oluyor, ekspres yetiştiriyorsun ekmeklerinde. Aylığına zam mı yapıyor kitapsızlar? Bekle.
Kim yırtmış o ilanı?
Ben ne bileyim, kim yırtmışsa yırtmış. Nöbet mi tutuyorum başında? Sen bizi belediyeye şikayet ederken iyiydi.
Havalara girdin değil mi sahtekar? Arkanda o haydut var çünkü.
Bizim Allah'tan başka arkamız yok. Buyurun, iyi günler.
İyi günler koçum. Ne oluyor? Carçurt mu yine vatandaşa?
İlanı yırtmışlar, bize bağırıyor.
Kimsenin bağırıp çağırdığı yok efendim. Konuşuyoruz, iyi günler. Maşallah yürüyüşe mi çıkıyorsunuz?
Kız ne yapayım? Baksana şu katile, duba gibi oldu. Eritelim biraz. <laughs>
Ne güzel efendim, ne güzel sefa ile. Keşke imkanımız olsa da biz de yapabilsek.
Ne var bunda kız? Çık yürü. Havada mis gibi. Oh!
Ablacığım, tıraşı keselim. Yürü. Hasretme vatandaşı sabah sabah.
Sıhhatler olsun efendim. Küçük bey de iyileşmiş maşallah. Duyduk, pek sevindik.
Canavar maşallah, canavar. Yakında dil uzatanların dillerini gagalayacak. Kırt kırt.
Hey maşallah. Prens demişler ona. Ne yapar adamı?
Sen hala burada mısın?
Gidiyoruz.
Tamam. Senin suyun ısındı.
Ne haber penguen?
Zor durumdayız Yavuz Bey. Limonatadan da bir şey kazanamadık. 3 çocuk.
Vatandaş yakında bulacak yolunu penguen. Şu seçim dalgalarını bir atlatalım. Bozma moralini.
Allah razı olsun.
Kız sen de bakıyorum milletvekili gibi vaat dağıtıyorsun millete.
Yürü.
Kız Yavuz kaldır biraz poponu.
Fazla sallamayalım ablacığım. Hasretme vatandaşı. Podyuma çıkmadık tamam mı popomuzu göstermeye? Ağır olalım ah.
Kim sallıyor kız? Sen de ne huysuzsun ha.
Burası İstanbul Ayşe yenge. Öyle senin köyüne benzemez. Tinercisi var, mafyası var.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Koldan tuttukları gibi atarlar arabaya, kaçırırlar. Nereye bakıyorsun?
Bir yere baktım yok evladım, nereye bakacağım?
Onu gene. Seni bana emanet ettiler. Gözünü aç. Aa Ayşe yenge bak, katil bey amcayla eseri geliyor.
Aa. Kız Yavuz bunlar da burada. Ne haber?
İyilik Eser ablacığım. Senden ne haber?
Vay koçum. Gezdiriyor musunuz yavruyu?
Ayşe yenge gezdiriyor Yavuz Bey amcacığım. Ben bodyguard olarak onu bekliyorum. Kaçırmasınlar diye.
Kim kaçıracakmış koçum? Hayrola? Bir durum var bilelim.
Eskici kız eskici. Haberin yok mu? Asılıyormuş ya kadına.
Tövbe yarabbi.
Aile ortamındayız ablacığım hop. Laflarımıza dikkat edelim.
Yok öyle vatandaşı eskici tanesi koçum. Şerefsizim, işletirim göbeğinden. Söyle ona.
İşit Yavuz Bey amcacığım, söyleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz öyle? Yürüyor musunuz Eser ablamla öyle tatlı tatlı?
Yürüyoruz koçum. Yumuşak yumuşak. Vatandaş alıyor havasını.
Ne tatlı.
Sen de çok tatlısın lan. Gel buraya, öpeceğim seni.
Öp ablacığım öp.
Ay.
Devam et ablacığım.
Ay, ay dur kız.
Hadi koçum eyvallah. Yürü.
Ay.
Güle güle Yavuz Bey amcacığım.
Bay bay.
Ne güzel koşuyor bak Ayşe yenge. Sallaya sallaya.